Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte airfel Kombi'de C50 hatası nedir ve bu hata nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Kullanım suyu sensör hatası olarak bu hata kodunu tanımlayabiliriz. Sensörde bir sorun oluştuğunu belirtir. Kombinizi bir kere resetleyin, lakin sıfırlama tuşu bu kodda görev yapamayabilir, yani işe yaramayabilir. Bu nedenle vakit kaybetmeden Airfel yetkili servislerini aramanız gerekiyor. Airfel Kombi'deki C50 hatasından kombi arayıp, kombi servisini arayıp kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.